Şu vurma olayından başla. Sonra sonra ya. En kötü insan bile dönüş, dön, iyiye dönüşebilir mi? Sadece. Sadece denerlerse.
Ölme sahnesi geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Boom.
Geliyor. Aslında bu kötü biri değil.
Evet.
Arkadaşlar bunu kanala koyuyorum.
Koy. <laughs> Hakikaten koy lan.
Çok güzel.
O da Sans'ın O da san e, hani o şey gözün gözünün ateş çıkıyor ya, o, o kısmı şey şeydi. Sans'ın bedtime açışı.
Evet arkadaşlar.